Selamünaleyküm. Ankara Kulisi TV'den hayırlı geceler. Ben Abdurrahim Sema, Temel Strateji Araştırma Merkezi Başkanı. Değerli dostlar, bu akşam çok farklı bir konu sizinle hasbihal edeceğiz, daha doğrusu değerlendireceğiz diyelim. Ne dedik? <coughs> Demirtaş. Demirtaş özellikle ekledik. CHP ve PKK ilişkilerinin yumağını anlatacağız. Uluslararası küresel siyasetler, hükümranlık yani emperyal güçler diyelim, hükümranlık sürmek istedikleri coğrafyalarda sürekli uzun soluklu hesaplar yaparlar ve hazırlıklar düzenlerler. Zamanın ve şartların durumuna göre o yaptıkları hazırlıklar A, B, C, D şıkkı alternatiflerini devreye sokarlar ve dolayısıyla emperyal hesaplarının sürmesi için gerekeni yapmaya, adım adım yapmaya yaklaşmak isterler. Bu o çerçevede meseleye baktığımız zaman evvela örgütün çıkış noktasını iyi bilmek lazım. Çıkış noktasında hedefledikleri neydi ve şu anda hangi mevzide? Bir de CHP'nin kuruluş felsefesini iyi irdelemek lazım ve bugün hangi mecrada varlığını sürdürüyor, hangi ideolojik temellerde gelişim ya da senelerini tüketti, bunu iyi bilmek lazım. Tabii bu arada Selahattin Demirtaş denilen bir siyasi aktörün bu çerçevede hangi rolü üstlendiğini iyi bilmek, iyi anlamak, iyi yorumlamak lazım gerekiyor diye düşünüyoruz. Malumunuz CHP Türklük adına yeni ulus mantığıyla ilk kuruluş felsefesinde Türk'ün bütün değerlerini aslında imhaya yönelik bir iktidar sürecini geçirdikten sonra yeni bir ulus kavramı ile Türk'ü geçmişinde ve bütün tarihsel değerlerinden, örfünden, maneviyatından, bütün değerlerinden, örfi ve geleneklerinden kopararak yeni bir ulus dalgasına, yeni dünya denilen aslında emperyal dünyaya ayak uydurabilecek, hatta hizmet edebilecek bir ulus yaratma sevdasına çabalar gösterdi. Bunun detayı kamuoyu zaten biliyor. CHP'nin tarihçesini ve evveliyatını.
Altı ok denilen altı ilke diye yorumladıkları yaklaşım tamamen anti-İslam, tamamen tarihsel değerlerinden, yılların geçmişinden kopuk, kopartılarak yeni uyduruk bir ulus kavramı ve uyduruk bir devlet yapısı neticesinde mutabakat gerçekleştirdiler ve o gün bugündür Türkiye Cumhuriyeti tabiri caizse çatısı altında yaşayan insanlar iflah olmadı. Hep kendi iç dinamikleriyle problem yaşadı. Bu yeni ulus kavramına ayak uyduramayan 1970'li yıllara kadar, yani Cumhuriyet'in 50. 55. yılına kadar ayak uyduramayan, muhafazakar dokuyu koruyan bir Kürt toplumu var. Bu Kürt toplumunu da ıslah etmek için, yani detaya girmeyeceğim, ıslah etmek için tabiri caizse Kemalizmi bir başka versiyonda Kürtler için tarih sahnesine sürdüler. Bunun adı zamanında hiç işçi mefhumu, işçi sınıfı olmayan bir topluluğa bir örgüt peydahladılar ve ona Kürdistan İşçi Partisi ismini verdiler. Yani Partiya Karkeri Kürdistan PKK'nın Türkçesi Kürdistan İşçi Partisi. Kurulduğunda Kürt coğrafyasında işçi sınıfı yoktu. İşin komedi tarafı da o. Hasili PKK'nın ilk çıkış noktasına baktığımızda Kemalizmin Türkleri nasıl tarihsel değerlerinden kopararak yeni bir ulus oluşturma çabası ve mantığı içerisinde girip emperyal güçlerin hizmetine nasıl toplumu sürmek istediyse PKK farklı bir şey yaptı. Bu söylediklerimi kelimeleri ve cümleleri itinayla seçerek izah etme çabası içerisindeyim. PKK'da ilk çıkış noktasında toplumun asaletini sembolize etme noktasında, örfi değerleri ayakta tutma noktasında, gelenekleri yaşatma noktasında güçlü bir yapı olan aşiret dokusuna ve asil duruşlara, asil aile yapılarına sahip.
İkinci hedef, Kürt ulemasını itibarsızlaştırmak ve medreseleri işlevsiz hale getirmek için ulemaya saldırdı. Üçüncü adım, İslami bütün değerleri yok etmeye çalıştı. Dördüncü adım ise yeni bir ulus, Kürt ulusu diyerek Kürt'ün bütün tarihini reddetti. Tarihteki bütün değerleri reddettiği, küçümsediği, hakaret. Salahaddin Eyyubi'yi bile küçümseyecek kadar sefil bir anlayışla davranış biçimi geliştirdi. Bir şey daha yaptı, bir strateji daha uyguladı. Her aileden bir Kürt gencinin kanının dökülmesi lazım gelir stratejisini uyguladı. Bunda da başarılı. Bunu neden yaptı? Çünkü ailesinden kan veren, yani can veren bir aile kan davası güder. Mecburi bir şekilde kanı dökülmüş çocuğunun, kardeşinin, eşinin, dostunun kanı döküldükçe mecburi o safta kan davası uğruna o safta yer alma gibi bir zorunluluğu yaşayan bir topluluk olduğu için Kürtler bu yolu tercih etti. Hakikaten ilk zamanlarda ailesinden fert kaybeden birçok aile kerhen de olsa o saflarda taraf tutma ihtiyacı hissetti. Çünkü kanı dökülmüştü. Dolayısıyla ikinci ve üçüncü jenerasyon siyasi bütünlük içerisine yavaş yavaş girdi. İlk jenerasyon siyasi ideolojik bir bütünlük içerisinde değil. CHP'nin ilk çıkışında bir de PKK, HDP misyonunun çıkışlarını karşılaştırdığınızda birinin Türk versiyonu, birisinin Kürt versiyonu olduğunu çok rahatlıkla görürsünüz. Hülasa, Kemalizmle Apoizmin ilkesel anlamda, ideolojik anlamda birbirlerinden hiç farkları olmadığını bütün sosyal bilimciler, sosyologlar, felsefeciler çok iyi tahlil ederler ve bu yaklaşımı tespit ederler diye düşünüyoruz. Bu girizgahtan sonra şimdi Demirtaş, CHP, PKK ilişkilerinin yumağını irdelemeye çalışacağız. CHP için zihniyet olarak HDP, PKK mantalitesine yakın durduğu için, daha doğrusu benzeş, hatta özdeş olduğu için ilişki geliştirmek ve onları red etmeme mantığı zaten müsaittir.
Evet, ulusalcı bir kesim var. Bunu reddedebilir, gözükebilir. Ama ideolojik temelde benzeş olduklarını iki tarafta gözükecektir. <laughs> Yıllar öncesinde HDP Genel Başkanı iken, eş genel başkanı iken Avrupa Parlamentosu'nda konuşma yapan Selahattin Demirtaş, Avrupalılara ve emperyal güçlere net bir mesaj vermişti. Şunu söylemişti. Daha önceki yayınlarda da bu mesajı söyledik. Radikal İslam'ın panzehiri ve laisizmin teminatı biziz demişti. Yani CHP'nin yıllardır yaptığının aynısının tıpkısı. Sırtını dayadığı örgüt, Demirtaş'ın sırtını dayadığı örgüt, birçok camide katliamlar yaptığı vakası ortada. Camilere ve ulemaya yaklaşımı CHP'nin nasıl peki? Tarihsel birçok belge, birçok vaka, birçok olay bize bu hakikatin farklı olmadığı, PKK ile CHP zihniyetinin farklı olmadığını gösteriyor. <laughs> Benzeş ortak özelliklerinden ziyade Selahattin Demirtaş'ın Avrupa Parlamentosu'nda verdiği bu mesajdan sonra CHP içerisindeki bazı odaklar örgütle ilişki zeminini geliştirebilmek için olağanüstü çaba sarf ettiler. Bu misyonu üstlenen isim de CHP'de vekillik yapan Sezgin Tanrıkulu, bir hukukçu olması hesabıyla hukuki bir suç unsuru olmaması için de olabildiğince dikkat ettiler. Ön safta gözükmedi ama güzel, kendi mantıkları tırnak içerisinde söylüyorum, güzel ilişkiler geliştirebilme çabası içerisine girdiler ve nihayetinde tarihi öneme sahip olan 2023 seçimleri yaklaştıkça örgütle teması fiiliyata döndürmeye çalıştılar. Aylar öncesinden bunun ilk adımı dolaylı görüşmelerden sonra yüz yüze görüşme olarak Oğuz Kağan Salıcı başkanlığındaki heyetin Erbil'i ziyarette gerçekleşti. Erbil'i ziyarette gerçekleşen örgütün üst düzeyde Erbil'de saatler süren iki gün üst üste yapılan oturumlarda belli bir mutabakat var.
Şimdi parantez içerisinde HDP tabanının eğilimlerini ilk önce bir ara başlık altında izah edelim. HDP tabanı üçe bölünmüş durumda. Demirtaşçılar, Kandilciler ve İmralıcılar diye tanımlanabilecek üç bölünmüşlüğe maruz kalmışlar. Daha doğrusu durumları bu. Fakat bunların arasında en etkili, çünkü elinde silah bulunduran KCK Kandil yapılanması gözüküyor. Onun için örgüt bunları muhatap almaya çalıştı. O mutabakatta Öcalan'ın serbest bırakılması dahil, Demirtaş'ın serbest bırakılması dahil, bütün siyasi mahkum diye tanımladıkları insanların tamamının serbest bırakılmasıyla birlikte daha önce işaret ettiğimiz birkaç madde daha var. Bir tanesi de HDP'nin kapatılma zeminini hazırlamak. Bunu biz daha önceki yayınlarımızda söyledik. Birçok siyaset bilimcisi arkadaş bunu anlam verememişti. Mevzu şu: HDP kapatıldığı takdirde dağılmaya yüz tutmuş HDP tabanını tekrar mağduriyet karinesine bürünerek yeniden kenetleneceğini umuyorlar. Çünkü eskisi gibi kan dökerek, kan dökme fırsatları olmuyor. Kan dökerek, tedirginlik yaratarak o silahın ceberrüt gücünü toplum, Kürt toplumunun üstünde kullanma kabiliyetleri kalmadığı için bu sefer böyle bir taktik uygulama noktasına geldi. Ayrıca gerekirse CHP listesinden vekillerini meclise göndermeyi bile kabullendi. Bu süreç devam ederken Selahattin Demirtaş HDP üzerindeki etkinliğini sürdürme ve öne çıkma gibi bir gayretin içerisinde. Çünkü Selahattin Demirtaş'ın Avrupalılarla bazı temasları vardı ve karşılıklı taahhütleşmeleri vardı. O çerçevede yaklaşım gösterirken Kılıçdaroğlu Elazığ'a gitti ve Elazığlılara Selahattin Demirtaş'ın billboardunun önünde bir mesaj verdi. Elazığlılara bir bakanlık taahhüdünde. Çok ilginç olan ise Selahattin Demirtaş Elazığlıdır. Aynı zamanda KCK Başkanlık Konseyi diye tanımlanan yapının başındaki Cemil Bayık Elazığ. Her iki tarafın mesaj.
Geldik, süreç yaklaştıkça Altılı İttifak çok farklı bir kargaşa manzumesi içerisinde oturumlar, oturumlar, oturumlar ama en önemli ayağı Kılıçdaroğlu idare etmek zorundaydı. Daha sonra onlarla masaya oturma gibi bir şeyin içerisine ihtiyaç duydu. Neden? Çünkü o altılı masa denilen masayı birçok noktada kendine mecbur bıraktıktan sonra masanın altındaki oturmak çok daha kolay olacak. Evet, bu altılı masayı ve masanın altındaki yedinci ayağı bir arada tutma çabası içerisinde olan emperyal güçlerin oluşturduğu ortak akıl nihayet Kılıçdaroğlu ile HDP'yi bir araya getirdi. Şimdi asıl can alıcı nokta bu. Kılıçdaroğlu HDP görüşmesinde neler konuştu, ne taahhütler aldı? Malumunuz daha önce Altılı Masa heyeti 5 genel başkana Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı taahhüdünde bulunmuştu. Bunu kamuoyuna açıklamışlardı. Arkasından son noktaya gelince İYİ Parti'nin manevraları sonucu iki büyükşehir belediye başkanını da Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak altılı masaya kabul ettirdikten sonra Kılıçdaroğlu HDP görüştü. Kılıçdaroğlu HDP görüşmesinin arkasında Cumhurbaşkanı Erdoğan da ısrarla perde arkasında konuşulanı detayını ortaya çıkartın, konuşun, açıkça ortaya çıkartın demesinin sebebi de bu. Aslında Cumhurbaşkanımız belki birçok şeyi büyük ihtimalle biliyordur. Bilmemesi de ihtimal dahilinde görmüyorum. Yani bir özellik talebini konjonktür müsait olduğu sürece kabul edeceğini Kılıçdaroğlu'nun kabul ettiği şey. Erbil'de mutabakata varma, siyasi tutuklar tırnak içerisinde söylüyorum, hepsinin serbest bırakılması, İmralı'nın serbest bırakılması, Demirtaş'ın serbest bırakılması, Soros'un serbest bırakılması gibi ve en önemlisi de ilginçtir, HDP'nin istekleri arasında FETÖ'cü tutsakların, siyasi tutsakların bunların deyimiyle serbest bırakılması, KHK ile ihraç olup ceza alan birçok insanın Onurlarının iadesi, tırnak içerisinde onurlarının iadesi gibi talepler. Özerklik isteyen bir yapı aslında bu ülkenin temeline dinamit koymaktan başka bir şey yok. Çünkü aynı yapı, yani HDP, PKK ilişkilerin sonucunda oluşan bu yapı, Kürt dilinin resmi dil olma talebi yok. Ya da Kürtçenin eğitim dili olarak bulunma talebi gündeme getirdi. Ya da Kürtlerin kültürel değerleriyle ilgili bir şey getirdi. Özerk bölge söz konusu olacak. Türkiye sadece kargaşa zemininde hazır olacak. Bölünmüşlük vesaire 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 zemine müsait olacak. İflah olmayacak bir topluluk demektir taleplerinin sonucu. Peki bunun haricinde ne talep ettiler? Evet, en az 4 bakan ve bir cumhurbaşkanı yardımcılığı talebinde bulundular. Kılıçdaroğlu'nun bu konudaki cevabı nedir? Bizim aldığımız bilgilere göre Kılıçdaroğlu her parti genel başkanı, cumhurbaşkanı yardımcısı yapamam şeyi var, ifadesi var. Konjonktüre göre alınacak sonuçlara göre ancak 2, en fazla 3. Birini size verir, biri İYİ Parti'ye verir, birisi de belki belediye başkanlarından birisi olur tarzından bir cevabı var ve bu şekilde kalkılıyor. Aslında detaylar fiilen kabul etmediği için HDP'nin o anda görüşmede bulunan eş başkanlarının bugünkü sahneyi hatırlayanlar çok iyi bilir, suratları çok asık. Çünkü neden? Emperyal güçler bu kurguyu oluşturan uluslararası küresel patronların bütün desteğini arkasına alarak HDP ile masaya oturan Kılıçdaroğlu aynı zamanda KCK, PKK'nın da desteğini yanına alarak HDP ile masaya oturuyor. Ama HDP'de örgütsel baskı altında değil de bireysel olarak siyaset üretmeye çalışan Mithat Sancar gibi öyle istisnai şeyler var. Onlar acizlikleri gereği asık suratla eyvallah demek zorunda kaldı. Fakat usulen demin söylediğim talepleri dile getirtme ihtiyacı hissettiler. HDP mantalitesine baktığında şu anda Yeşil Sol Parti adına seçime girmeyi hazırlanıyorlar ki giriyorlar.
Kayyum anlayışına karşı olan bu zihniyet Doğu ve Güneydoğu vilayetlerine olabildiğince kayyum milletvekili atıyor. En çok dikkati çeken şey Muş'a Sezai Temelli'nin atanmasıdır. Sezai Temelli'nin Muş gibi küçücük bir ilçeyle, ille ne alakası varsa diğer illere bakmak lazım. Şırnak'a bakmak lazım. Ağrı'ya bakmak lazım. Kars'a bakmak lazım. Bingöl'e, Bitlis'e vesaire bakmak lazım. Yani zaten bu yapı örgütün talimatıyla yıllardır, yıllardır kayyum anlayışıyla X bir vilayete Türkiye'nin değişik yerlerinden milletvekili hatta belediye başkanı atamaları yapıyor. Bir de kayyum anlayışı. Bunların demokrasi, barış anlayışı bu. Hasili zihniyet olarak Kemalizmle Apoizmin özdeş olduğunu gerçeğini Türkiye'deki Kürdüyle, Türküyle, Arap, bütün kamuoyu bilmesi gerektiği inancındayım. Bunlar birbirlerine yabancı olan şey değil. 100 yıllık bu coğrafya üzerinde hesabı olan küresel emperyal güçlerin oluşturduğu 50 yıl arayla oluşturduğu iki kliktir. İki özdeş kliktir. İki eş yapıdır. Bunlar birbirlerine yabancı değil. Bunlara şu süreçte kanan milliyetçilik iddiasında olan İYİ Parti ve yine farklı iddialarda olan Ahmet Davutoğlu gibi, Ali Babacan gibi, hele hele Saadet Partisi gibi yapılar tarihe çok nahoş bir şekilde anılarak geçmiş olacaklardır. Bu akşam yayınımızı bu noktada burada sonlandıralım. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.